Merhaba Zanka T V takipçileri. Tarihin Sesi programına hoş geldiniz. Bugün gerçekten öyle mi olmuş diyeceğiz ve e, post-truth e, zamanlarda tarihin temsilinden bahsedeceğiz. Önemli bir konuğumuz var. E, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Hasan Ali Yücel Eğitim Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ahmet Şimşek hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Hocam gerçekten öyle mi olmuş? Post-truth zamanlarda tarihin temsili. E, gerçekten çok önemli bir kitap. E, tarihin tekrardan anlaşılabilmesi ve yorumlanabilmesi açısından. Şimdi kitabınızın konusu post-truth zamanlarda tarihin temsili. Ancak e, gerçekten öyle mi olmuş diyorsunuz? Kapakta bundan bahsediyorsunuz. Neden bunu tercih ettiniz?
Evet. Şundan dolayı açıkçası gerçekten öyle mi olmuş sorusunu herkesin sormasını istiyoruz. Bizi sanırım kurtarabilecek, bu noktada kurtarabilecek, hakikate biraz daha yakınlaştırabilecek bir anahtar soru bu. Çünkü çok birazdan konuşacağız, çok açıkçası kaotik bir ortamda bilgi bombardımanı arasında yönümüzü, yolumuzu zaman zaman kaybederek ilerliyoruz. Geçmişe ilişkin bakışımız bundan son derece etkileniyor. Dolayısıyla bizim gerçeğe ilişkin bazı arayışlarımızı tam da bu kısa öz, işte gerçekten öyle mi olmuş sorgulamasıyla yapmamızın mümkün olabileceğini düşündüğümüz için anahtar şeyimizi, sorumuzu kitabımızın ismi olarak belirlemiş olduk.
Yani şu an zaten çok yoğun bir bilgi kirliliği var ama e, izleyicilerimizin ilk önce şunu bilmesi lazım bence. Yani post-truth kavramı nedir? Şimdi e, hakikat sonrası diyen var, e, doğrunun önemli olmadığını ifade eden var. İlk önce bu kavramı açalım hocam.
Evet. Ee, doğru, haklısınız. Post-truth e, aslına bakarsanız tam olarak şu anlama geliyor, kısaca söylemek gerekirse. Bir toplumun kamuoyunu oluştururken o toplumda yaşayan insanların kanaatleri ve inançlarının aklın, hakikatin önüne geçmesi meselesidir. Yani bu bireysel anlamda elbette farklı düşünürüz, inanırız, farklı bakarız, algılarız. Bu, bu değil. Asıl mesele toplumsal bir kamuoyunun oluşmasında e, kanaatlerin, inançların aklın önüne geçmesi. Örneğin işte dünya düzdür e, diyenler var biliyorsunuz. Yani dünyanın e, geoid bir şekle sahip olduğu uzun yıllardan beri kanıtlanmış durumda. Bununla ilgili bilimsel e, incelemeler ortada. Ama bir kısım insan diyor ki Aristo zamanında olduğu gibi ben şöyle bakıyorum diyor, dünya düzdür. Ya da bazı insanlar diyorlar ki ya bu aşılar çok zararlıymış. Dolayısıyla çok ciddi bir aşı karşıtlığı oluşabiliyor. Tabii bu pandemi süreci sonrasında bu olur mu olmaz mı çok emin değilim. Ama Amerika'da bununla ilişkili yüzde otuz otuz beşlere varan bir kitlenin olduğundan bahsediliyor. Nüfusun yüzde otuz otuz beşi çok büyük bir rakam bu. Bir akıl tutulması oluyor zaman zaman insanlarda.
Ya da e, diyor ki nükleer enerji bütünüyle güvenli bir enerjidir. E, evet, yani enerji açığını nükleerden karşılamak iyi bir fikir olabilir ama bunun bütünüyle güvenilir olduğunu iddia etmek e, çok tuhaf bir yaklaşım oluyor. Ya da küresel ısınma yoktur diyor. Bu da aynı şekilde e, küresel ısınmanın bireysel anlamda bizim e, hayatlarımızı nasıl etkilediğini e, görmezden gelerek e, bir takım söylemlerde bulunabiliyorlar. Bunların büyük bir çoğunluğu açıkçası e, endüstriyel ya da e, siyasal anlamda yönlendirmelerle meydana gelen e, sonuçlar oluyor.
Yani hocam e, yani yani bir kanaat oluşuyor.
Post-truth tam da
Yani baktığımız zaman inançlarla, kanaatlarla bir e, kamuoyu oluşuyor ve akıl devre dışı bırakılıyor.
evet,
Yani bu aslında bilginin de değersizleşmesi anlamına gelmiyor mu?
evet. Bilginin değersizleşmesi, bilgi arayışının, gerçek arayışının değersizleşmesi anlamına geliyor. Zaten e, bu dönemin post-truth olarak adlandırılmasının sebebi hani o e, post o modern kavramında da olduğu gibi e, ya tam da öyle değil, hani e, gerçekte o kadar önemli bir şey değil. Önemli olan e, insanın ne diyelim konforu, e, bunu sağlayacak olan unsurlar. Yoksa hakikatte ilgilenmek e, baş ağrıtıcı, sıkıntılı bir durum. Buna hiç girmeyelim. E, doğrudan doğruya <laughs> hayatımızı yaşayalım, gidelim şeklinde bir yaklaşım var. Ama tekrar söylüyorum, biraz önce bahsetmiş olduğum, örneklerini vermiş olduğum yaklaşımlar toplumda müthiş bir kaotik ortama sebebiyet veriyor ve böylelikle e, bireysel anlamda hepimizin yaşamı bundan etkileniyor. Post-truth bu anlamda yaşamış olduğumuz günlere dair bir e, niteleme, e, bir, e, bir dönem nitelemesi gibi algılanabilir.
Yani ben şöyle e, algılıyorum hocam. E, esasında insanları e, bir yalan etrafında birleştirebiliyorsunuz bu e, çıkarımlardan yola çıkarak.
Evet.
E,
Doğru, yani e, siyaset bunu zaten e, yıllardır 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 yapar. İnsanlığın varoluşundan bugüne kadar hep bunun üzerine kuruludur neredeyse, bir aldatmaca sanatı gibi, sanat denir yani bu, bir de böyle yüceltilir. E, halbuki e, elbette siyaset topluma hizmet noktasında önemli bir olgudur. Bunu inkar etmiyoruz ama bunun yalanla bu kadar işbirliği içerisinde tanımlanması büyük bir sorun ve maalesef bunun e, kanıksanmış olması daha da büyük bir sorun e, aslına bakarsanız. Galiba oradan biraz da tevarüs eden bir kavram haline dönüştü bu post-truth.
yani şimdi George Orwell'ın hocam e, bin dokuz yüz seksen dört kitabı vardır. Hepimizin okuduğu bir kitap.
Evet,
Şimdi George Orwell diyor ya, sahtekarlığın evrensel düzeyde egemen olduğu dönemlerde gerçeği söylemek devrimci bir eylemdir diyor. Peki hocam, yani bu e, hakikat, e, devrimci eylem, işte post-truth kavramı, peki bunun e, dijital dünyanın genişlemesiyle arasında nasıl bir ilişki var?
kesinlikle.
Dijital dünya genişledi.
Evet, çok yakın ilişki var. E, biliyorsunuz dijital dünya e, son yirmi yılda toplum hayatımıza, özellikle Türkiye'de birebir gözlemlediğimiz şekliyle toplum hayatımıza giren bir olgu. E, dijital dünya, internet e, kullanımı, e, bu çerçevede web, e, efendim e, sosyal medya olarak tanımlanan e, yeni bir takım e, hareket alanları, paylaşım alanlarının artmasıyla beraber daha da yoğunluk kazandı hayatımızda. Hepimiz biliyoruz işte günlük telefonlarımız vasıtasıyla cebimizden çok rahatlıkla her an bu sosyal medya ağına dahil olabiliyoruz. Bu sosyal medya ağı ve gün geçtikçe de büyüyor. Çok müthiş bir şey var, ilerleme var. İnternet veri alan, veri üretimi bakımından korkunç bir ilerleme var. Ve bunun hepsine insanın hükmedebilmesi, bırakın onu geçtik, anlayabilmesi bile çok kolay değil. Gündelik yaşamımız içerisinde geleneksel medya olarak tanımladığımız televizyonlar dışında daha çok ağırlık kazanan bu sosyal medya aracılığıyla öylesine bir bilgi bombardımana tutuluyoruz ki bunların ne kadarının doğru ne kadarının yanlış olduğunu tespit etmemiz bile çok mümkün değil. Açıkçası büyük bir kafa karışıklığı yaşayabiliyoruz. Ee, tabii bunda e, birazcık bizim e, iş yaşamı ve hızlanan yaşam olarak tabir edebileceğimiz e, süreçte bunların her birine ayrı cevaplar bulabilme imkanımızın olmaması da ekleniyor. Bu da açıkçası işi biraz çözümsüz kılabiliyor. E, dijital
Şimdi, şimdi, şimdi hocam sosyal medya dediniz. Yani şimdi Twitter, Facebook, Instagram. Şimdi her gördüğüne inanan bir kitle söz konusu. Daha demin söylediniz ya.
evet,
Hani inançlar dediniz, kanaatler dediniz, aklın devre dışı kalması, bilgi kirliliği, bilginin değersizleşmesi. Şimdi sosyal medyanın tarih yazımına etkisi nedir peki?
çok yakından etkisi olduğunu düşünüyoruz. E, sosyal medya, internetin sunmuş olduğu aslında bir bilgi iktidarını yıkarak herkesin aynı şekilde bir bilgi merkezi haline gelebilmesine imkan tanıması gibi olumlu bir yöne sahip. Ama aynı zamanda bu denetlenebilir ya da doğrulanabilir bir süreç içermediği için de müthiş bir bilgi kirliliği yaratabilmekte. Ve bu biz, onlar gibi bir takım ayrıcı, ayrımcılıkları daha da keskinleştirebilmekte. Gerçeklerin saptırılması, yanlış kanıtların düzenlenmesi, bazı düzeltilmiş istatistiki belgelerin ya da sahte görüntülerin paylaşılması şeklinde kendisini göstermekte. Bir olayı haklı çıkarmak ya da bir siyasi liderin icraatları konusunda bazı bilgileri saklamak, bazılarını ön plana çıkararak demagoji çerçevede onların, insanların duygularına seslenecek şekilde bunları sunma konusunda imkan sağlayabilmekte ya da tarihsel kanıtların bütünüyle kötüye kullanımı, inkar edilmesi ya da yok edilmesi şeklinde bir sürece sebebiyet verebilmekte. Bunu çok Açıkçası son yaşamış olduğumuz on yıl içerisinde çok çok örneğiyle e, görme imkanına sahip olduk. Ve ilginçtir, <laughs> sosyal medya e, bir olgu olarak, hayatımızın bir parçası olarak e, sürekliliğini devam ettiriyor. Hani biz bunun e, açıkçası denetlenebilir bir e, mekanizmaya e, ulaştırılmasını çok da doğru bulmuyoruz. Çünkü burada asıl şöyle bir sorun ortaya çıkacak. Kim denetleyecek, nasıl denetleyecek? Bu da ayrı kafa karıştırıcı bir süreç ve Türkiye gibi <laughs> bazı bu tarz konularda endişe verici sonuçların ortaya çıkması muhtemel olan ülkelerde insanların buna haklı olarak karşı durmalarını da anlamak gerekiyor belki. Ama şöyle bir durum var. Açıkçası sosyal medyada paylaşılan bir fotoğraf eğer çok ilgi çekici ise, şaşırtıcı gelmişse insanlara ya da eğlenceli gelmişse tarih konusunda hani viral oldu diyorlar. Çok fazla paylaşılıyor. O kadar çok fazla paylaşılıyor ki insanlar bunun doğruluğunu, gerçekliğini çok da test etme gereği duymuyorlar. Hoşlarına gidiyor bu.
Kitapta, kitapta da örnekler vermişsiniz hocam zaten. Sosyal medyada nasıl e, yanlışlıklar yapıldığını ve kitlelerin buna nasıl inandığına dair. Şimdi sosyal medya tabii bunda en önemli faktörlerden bir tanesi ama bir de dizi boyutu var hocam.
Evet.
Yani tarihi diziler.
Evet.
Şimdi <laughs> T R T birde mesela bir Payidart var değil mi? E, veya bir başka bir kanalda e, ne bileyim Muhteşem Yüzyıl vardı. Yani ülkemiz e, tarihi e, dizilerden öğrenmeye gayret ediyormuş gibi bir izlenim var.
Evet.
Şimdi bu e, tarihi dizilerin temsil kabiliyeti ne kadardır?
Ee, şöyle, herkes aslında şunu rahatlıkla söylüyor. Dizilerden tarih öğrenilmez, romanlardan tarih öğrenilmez, sinema filmlerinden tarih öğrenilmez. Evet, bunu biliyoruz ama yine de insanımızın bunlar üzerinden bir tarih algısı oluşturduğunu, kendi tarih bilinçlerini buna göre biçimlendirdiklerini göz ardı ediyoruz. Bana sorarsanız akademik anlamda tarihçilik tabii ki gerçekte ne olduğu sorusuyla ilişkili çok daha metodolojik yaklaşımlar sergilemesi yönüyle hala önemli bir iş yapmakta. Bunu inkar etmek mümkün değil. Ama biraz önce bahsetmiş olduğumuz romanlar, popüler kültür içerisinde, T V programlarında ya da diziler ve sinemada tarihin temsili ya da tiyatroda tarihin temsilini niye dert etmeliyiz? Çünkü burada sunulan tarih içeriği elbette ki bir kurmacayla birlikte ele alınıyor. Ve bunların birebir tarih olmasını, tarihsel bilgi olmasını beklemiyoruz. Ama insanlar eğlenceli olan bu ürünleri tercih ediyorlar. Böylelikle e, boş zaman ya da boş zamanlarında eğlenmek istedikleri zaman aynı şekilde buna paralel olarak tarih de öğrenme gayreti içerisine giriyorlar.
Eğer burada tarihsel filmler, diziler gerçekten öyle mi olmuş sorusunu sorgulatıp insanların araştırmasına vesile oluyorsa, onlara böyle bir yol açıyorsa bu harika bir sonuç doğurur. Ama insanlar kendilerine sunulan o televizyon dizilerindeki tarihsel içeriği, oradaki aktörleri, tarihsel aktörleri, figürleri, tipleri, tipolojileri, olayları olduğu gibi alıp bunu biraz da siyasal bir yaklaşımla günümüz siyaseti içerisinde yorumlama gayretine giriyorlarsa burada tarih öğretilmiyor demektir. Burada ideolojik bir aktarım, aşılama, indoktrinal bir süreç söz konusudur. Buna çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Şimdi hocam burada e, iki tane husus var. E, ben de bu konu hakkında çok e, zorlanan insanlardan bir tanesiyim. Şimdi bir tanesi Abdülhamit konusu, diğeri Lozan konusu. Hocam hakikatleri söylemiş olmanıza rağmen, belgesini veriyor olmanıza rağmen, bunları televizyonlarda ifade ediyor olmanıza rağmen at gözlüğüyle olaya bakarak kendisinin inandırdığını savunan geniş bir kitle var.
Evet.
Söylüyorsunuz, kapitülasyonlar kaldırılmış diyorsunuz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti tapusu diyorsunuz. Adam çıkıyor size diyor ki hayır diyor, İsmet İnönü Lozan'da adaları vermiştir diyor. Yani buna inandırılmış, buna inanmak istiyor. Lozan'ın bir e, kurucu belge olduğuna inanmak istemiyor.
Evet.
Burayı nasıl aşacağız?
Ee, evet, ya bu çok zor bir durum. Ee, şundan dolayı, çünkü insanların hiçbirisini, hiçbirini zorla bir konuya ikna edemezsiniz. Ee, elbette o insanın bir kere öğrenme ya da doğruyu merak etme e, düşüncesi olacak, zihniyeti olacak. Yani hiçbir insan e, herhangi bir meraka sahip olmaksızın, herhangi bir soruya sahip olmaksızın bir araştırma sürecine girmez. Ve sizin söylediklerinizi de eğer e, bir hakikat derdi yoksa anlamamaya çalışır. Tam da işte bahsedilen ve şikayet edilen post-truth dönemler, zamanlar olarak tabir edilen zamanların özellikleri bunlar. Yani insanlar e, kendi konforlarını bozmayacak şekilde kendi inanç ideolojilerini e, bütünüyle destekleyecek ve bunun dışında kalan hiçbir fikre değer vermeyecek şekilde e, bir takım kanallara yöneliyorlarsa, bir takım e, merkezlere kanalize oluyorlarsa orada açıkçası çok büyük bir tehlike var demektir. O da hakikatin ne olduğunu merak etmeyen insan kitlesinin yol açabileceği sonuçlarla ilgilidir. Halbuki hakikat herkes tarafından anlaşılması gereken bir durumdadır. En azından toplumun daha akılcıl, reel bir takım e, deneyimler, birikimler, ortak akıllara göre e, yürümesi, e, yönetilmesi ya da e, sadece yönetim boyutuyla değil, toplumun bütün yaşam boyutlarıyla bu şekilde e, bir yol alması gerekir. Bu ancak bizi rahatlatabilecek şeydir. Yoksa diğerlerin hepsi palyatif bir takım çözümler sunabilir, bizi mutlu edebilir. Yani bir e, ideolojiye ya da bir inanca iman etmiş kişinin huzuru kadar e, büyük bir huzur yoktur herhalde. Bu ayrı bir konu. Yani bunu gözden e, kaçırmak çok mümkün değil. Ama diğer taraftan e, gerçekten öyle mi olmuş sorusunu sorduğunuzda e, sizin o inancınız, ideolojiniz, bakış açınız e, nereye evriliyorsa, nerede kalıyorsa artık değer oradadır. Ona e, yönelmenin gerekli olduğunu belki insanlarımıza fark ettirmek gerekir diye düşünüyorum. Yoksa bu bahsettiğimiz mesele sadece bir takım ders kitaplarındaki düzenlemelerle aşılabilecek bir mesele değil. Çünkü insan, bugünün insanı sadece ders kitaplarından, sadece tarih derslerinden, öğretmeninden, okuldan tarihi öğrenmiyor. Bunun çok daha fazlasını biraz önce konuştuğumuz işte diziler aracılığıyla, sosyal medyadan edinmiş olduğu bir takım bilgilerle ya da internetten merak etmiş olduğu bir konuya ilişkin Google'a sormuş olduğu konu neyse onunla ilişkin, onun sundukları çerçevesinde öğrenme eğilimini taşıyor ya da YouTube aracılığıyla öğrenme yoluna gidiyor. YouTube gerçekten büyük bir veri tabanı ve müthiş imkanlar sağlıyor. Bunu görmezden gelmek mümkün değil. Ben yakın zamanda YouTube'un gerçekten üniversitelerin edinmiş oldukları misyonları bir şekliyle üstlenebileceğini düşünüyorum. Çünkü herhangi bir konuya ilişkin YouTube'dan bir video bulup izleyip o onu anlamaya çalışmanız mümkün. Pekala uzmanlık belki orada mümkün olmayabilir ama çok ciddi giriş yapmanız pekala mümkün. Ya keman çalmaktan tutun da işte bilmem ne resmini nasıl yapmaya kadar ya da çok daha illegalitenin yüksek olduğu durumlarda bomba yapmaya kadar belki bir, pek çok pek çok bilginin paylaşıldığını da görüyoruz. Ya insan hayatını kapsayıcı bir yönünün olduğu açık e, ve bence eğitim öğretim hayatımız, eğitim sistemimiz özellikle dijital dünyayı bu bağlamda biraz daha çok dikkate almak durumunda. Yoksa online eğitim ya da online e, ders verme bu işin çok küçük bir kısmı, devede kulak kısmı. Asıl öğrencilerin ya da bireylerin muhatap kaldıkları, muhatap oldukları o geniş dünya, sosyal medyasından işte YouTube'una, web ortamından pek çok araçlarına kadar giden bir süreci içeriyor. Bunların hepsinin çok dikkatli bir şekilde planlanması, eğitime, formal eğitime katılması gerektiğini düşünüyorum.
E, hocam çok güzel toparladınız. Şimdi tabii burada kitabın e, altmış altıncı sayfasında söylemiş olduklarınızı toparlayacak enteresan bir nokta var. E, demişsiniz ki pek çok fonksiyonundan bağımsız olarak değerlendirildiğinde e, tarih taraftır diyorsunuz.
Evet.
Partizandır, siyasetçidir, milliyetçi ve hatta ümmetçidir deyip daha demin vermiş olduğunuz örneklerden bahsetmiştiniz zaten. E, şimdi sonlara doğru gelirken e, şunu da sormak istiyorum hocam. Yani doğru bir e, tarih bilinci e, açısından neler yapmak gerekir diyerek e, bitirelim.
Buyurun.
Yani tarih bilinci, doğru bir tarih bilinci e, nasıl olabilir?
Şu, bir kere tarih bilinci modern bir kavram. Ulus devletlerin aslında yurttaşlarına kazandırmak istedikleri bir bakış açısı, perspektif tarihe ilişkin. Geçmişi anlarken, yorumlarken bunu içselleştirerek yapmaları gerektiğini belirten bir tam kavram tarih bilinci. Tarih bilincinin doğruluğu yanlışlığı elbette ki yaşanılan toplumun kültürel değerleri ve siyasetiyle çok yakından ilişkili. Bunu inkar etmek mümkün değil. Elbette her birimiz bir tarih bilincine öyle ya da böyle sahibiz. Ama burada tekrar söylemek gerekirse dijital dünyanın bir yapmış olduğu bilgi bombardımanı ve sonrasında ortaya çıkan kaotik ortam içerisinde biz yolumuzu nasıl bulacağız? Bu çok kolay bir şey değil. Kimsenin bu noktada yol göstermeci olmasını beklememek gerekiyor. Gösterici olmasını beklememek gerekiyor. Çünkü yol gösteririm diyenlerin de e, pekala manipüle etme <laughs> e, durumları çok yüksek. O zaman burada bizim kendi kararımızı kendimiz vermemiz gerekiyor. Nasıl? İnanca ilişkin, nasıl siyasete ilişkin, nasıl iş dünyasına ilişkin kendi kararlarımızı kendimiz verebiliyorsak, geçmişi anlama noktasında da bizim kendi kararımızı kendimiz vermemiz gerekiyor. Ama bu şu şekilde değil. Benim ideolojime bu uygun olduğu için, benim inancıma bu uygun olduğu için değil. Biraz bunun dışına sıyrılmak gerekiyor. O zaman biraz önce kitabın başlığından hareketle sorduğumuz soruyu tekrar ediyoruz. Gerçekten öyle mi olmuş? Bunu sorgulamak gerekiyor. Bu bir anahtar sözcük, anahtar soru. Bununla araştırmaya başlamak gerekiyor. Lozan'la ilişkili şüphelerin mi var? Gerçekten öyle mi olmuş? Aç. Bununla ilişkili araştır kardeşim. Ya da e, ikinci Abdülhamit'le ilişkili ya da Mustafa Kemal Atatürk'le ilişkili ya da herhangi bir tarihsel dönemle, düzlemli kişiyle, kurumla ilişkili ne sorun varsa zihninde bunu aç, araştır. Çünkü internet cebinde, hemen çıkarıyorsun, araştırıyorsun. Orada tabii yığınla size veri sunuluyor.
Tabii orada da bilgi.
Özellikle Google, Google'ın şöyle bir manipülasyonu var, ona dikkat çekmek isterim. Hepimiz e, belki farkında değiliz. Google reklam verilen e, sitelere göre bir sıralama yapar. Bilgiyi sunarken de maalesef bunu yapar. Onun da böyle bir manipülasyonu var. Ama orada işte kaç sayfa, yirmi sayfada, otuz sayfada e, sizinle ilişkili sunulanlar devam eder. E, siz lütfen orada aramaya devam edin. Farklı görüşlerden karşılaştırmalı biçimde bunları öğrenmek için çaba sarf edin. Ya bu inanç ve bakış açısı olduğu sürece, bu bilinç oluştuğu sürece açıkçası e, herhangi bir çekincemenin oluşacağını düşünmüyorum. Çok zengin bir ortam içerisinde gerçeği aramaya çalışan insanlar, bundan daha güzel ne olabilir?
Hakikati aramaktan çekinmeyiniz demiş Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Evet.
Herhalde hocam yakında e, tarihin e, buharlaşması isimli bir e, tarih programı yapacağım ben yakın zamanda, öyle gözüküyor. <laughs>
Yani evet, gidişat tarihin temsili noktasında tarihin tam da buharlaştırılmaya çalışıldığına delalet eden bir durumla bizi karşı karşıya bırakıyor. Ee, ya gerçekten bunları konuşmak gerekiyor. Daha detaylı ve örnekler üzerinden belki. Çünkü insanımız farkında olmaksızın bazı manipülasyonlara tabi oluyor ve bu bunu aşmak için de birilerinden yardım bekliyor. Bizim insanımızın, toplumumuzun biliyorsunuz şöyle bir maalesef e, olumsuz beklentisi vardır. Hani beyaz atlı prens beklentisi gibi Mehdi bekler, kurtarıcı bekler. Halbuki e, kurtarıcı kendimizizdir.
Evet.
Kendi irademizdir. Kendi irademizle gerçekleştireceğimiz işlerdir, aklımızdır. Bize yol gösterecek olan insanlığın birikimidir, ortak aklıdır. Bunların e, dikkate alındığı sürece açıkçası e, çok ciddi büyük sorunların çözülebileceğini düşünüyoruz.
Hocam çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Fırsat oldu. Umarım izleyenler de istifade ederler. Saygılarla.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Bugün Zanka T V'de post-truth kavramını konuşarak acaba gerçekten öyle mi olmuş dedik. Profesör Doktor Ahmet Şimşek hocamıza tekrardan teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.